İzmir Karşıyaka'daki evinden 15 Temmuz 2023'te Çeşme'deki bir eğlence mekanına gitmek üzere çıkan 19 yaşındaki Veli Eren Atay'dan 16 aydır haber alınamıyor. Polis, Veli Eren'in kaybolmasının ardından yürüttüğü soruşturma kapsamında, telefonunun Manisa'da Muhammet Acar ve annesi tarafından kullanıldığını tespit etti. Aile, telefonu Çeşme'de plajda bulduklarını, format attırarak kullanmaya başladıklarını ifade etmişti. Veli Eren Atay'ın ailesi, kayıp oğullarının bulunması için @haberinicindentgrthaber programına katılıyor. 9 gündür süren yayınlarda birçok nokta ortaya konulurken, gizlilik ve kısıtlılık kararlarının kaldırılması için avukatların yeniden talepte bulunduğu dile getirildi. Veli Eren'in telefonunun 16 Temmuz 2023 günü 10.58, 17.03 saatlerinde Tanay Tabiat Parkı'nda olduğu ve HTS kayıtlarıyla baz çakışmalarının en önemli aşama olduğu belirtildi. Bugünkü yayında umutları arttıran çok önemli bir gelişme yaşandı. 16 Temmuz, 17 Ağustos 2023 tarihleri arasında tatil yaptığını öne süren bir gizli tanık, ihbarda bulunarak o dönemde Veli Eren'i balıkçıda çalışırken gördüğünü söyledi. Gizli tanığın Veli Eren olduğunu düşündüğü genç Karşıyakalı olduğunu söylemiş ve çok zayıflamış, tanık dövmeleri ve tek kulağında küpesi olan gencin Veli Eren olduğundan emin. İhbar sonrası Çeşme İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. İhbarda bulunan gizli tanığa ulaşıldı ve bahsedilen kişi 16 aydır aranan Veli Eren mi teyit edilmeye çalışılırken adı geçen balıkçıya gidildi. Tadilatta olan balıkçının yetkililerinden gizli tanığın söylediği gibi Emrah isimli bir gastronomi turizm öğrencisinin çalışmadığı ve Veli Eren gibi bir kişiyi çalışmak için getirmediği öğrenildi. Gizli tanık halen gördüğü kişinin Veli Eren olduğunu iddia ederken iddiasına göre Veli Eren'i balıkçıya çalışmak için götüren Emrah isimli kişinin profili 17-22 yaşları arasında. İzmir Çiğli'de yaşıyor. Gastronomi veya turizm öğrencisi. 17-30 Temmuz 2023 Çeşme'deki balık restorantında staj yapan. Renkli, çekik gözlü. Arnavut göçmeni. İri yapılı, uzun boylu.